Adım Songül, soyadım Baş. on yedi senedir E T F Tekstil'de çalışıyorum yaklaşık. Bugün on ikinci günü direnişimizin. on iki gündür dışarıda bekliyoruz. Bugün sabah itibariyle geldim. Baktım demir kapı yapılmış, yarısı takılmıştı. Ben geldiğimde yarısı takılmamıştı. Yaklaşık saat yedi buçuk gibi, sekiz gibi. Ben içeri girdim. Bazı arkadaşlarımız içerideydi. Daha sonra gelen arkadaşlarımız dışarıdaydı. sekiz gibi kapılar kapandı. O arkadaşlarımızı dışarıdan içeri almadılar. Bizi de içeriden dışarı çıkarsanız bir daha giremezsiniz dedi. Biz de çıkmayacağımızı, burada eylemimizi sürdüreceğimizi söyledik. Ondan sonra saat on iki bir gibi güvenlik arkadaş geldi. Bizi uyardı, buranın güvenliği. Dışarı çıkmamız gerektiğini, şu an bir mülkiyet içinde olduğunu. Biz de bunu kabul etmedik. İşte patronumuzun öyle istediğini söyledi. Biz de burada herhangi bir mala, herhangi bir şeye zarar vermediğimizi, sadece kendi haklarımız için burada bekleyeceğimizi. Patronumuz geçenlerde ben geri tekrar sizlere dönebilirim. Herhangi bir şey, bir iyileştirme olabilir tazminatlarla ilgili. Biz bu nedenden dolayı burada bekliyoruz. Herhangi bir başka bir amacımız yok. Herhangi bir soruşturma sürdürecek veya suç işleyecek bir durumumuz yok. Biz de çıkmadık. Şu anda daha eylemimiz devam ediyor. Burada sürdürmeyi devam ediyoruz. Diğer arkadaşlarımız dışarıda, biz de içeride. Şu anda bize kıdem tazminatımız, ihbar tazminatımız, senelik iznimiz içeride var. Benim on yedi yıllık kıdemim var, ihbarım var, otuz yedi günlük senelik iznim var, üç buçuk ikramiyem var. Ben sadece bu haklarımı talep ediyorum. Yoksa ben onun bu gördüğünüz fabrikayı on iki dönümlük mülkiyetini istemiyorum. Onun ortağı da değilim. Benim sadece istediğim alın terim. Kendi emeğimi istiyorum. Kendi emeğim için burada direniyorum. Direne direne kazanacağız diyorum. Hatta bir bayan arkadaşımız çatıya çıktı. Yaklaşık beş buçuk altı saat bir çatıda kaldı. Buna rağmen o kadar bu kadar duyarsız kaldı ki kendisinin bürosu bir çatı katının alt katındaydı. Bir çıkıp da oradaki arkadaşın, sadece oradaki arkadaş kendi için değil hepimiz için oraya çıktı. Ve haklarımızın ödenmesi için veya direkt bizi muhatap almasını istediği için kesinlikle ne patronumuz çıktı ne o arkadaşımız muhatap aldı. Bu da çok insanlık dışı bir şey yani.
Patronumuzun cevabı e, şovu kesin dedi sadece.
Çok ayıp bir şey.
Cevabı bu oldu yani insanın hayatını hiçe saydı ve onun bir şov olduğunu söyledi. Şovu kesin dedi. İçler acısı bir durum yani yukarıdaki kadının üç çocuk annesi olduğunu unuttu. Onun da bir ailesi olduğunu unuttu. Ve o tek başı, tek kendisi için çıkmadı. Hepimizin sesini duyurmak için çıktı. Biz burada sadece hakkımızı istiyoruz.
Ben Müzeyyen Tombul. E T F'de altı senedir çalışıyorum. Ee, burada bir süreç başladı. Ee, bu süreç aslında çok önceden başlamış. Biz iş-, işçiler olarak farkına varamamışız. Biz bunu anladık. Ee, ama bu süreç ge-, e, Bir hafta, yani iki hafta, yani bugün on ikinci gün, işte on ikinci günün perşembesinde başladı. Ee, daha da öncesi bir Haziran'da bize firmayı kapatacağını söyledi. Ama firmanın bize bütün haklarımız ödeneceğini de talep etti. Ertesi günü daha olmadan, yani yirmi dört saatin ertesinde, burada önün öncesinde o günü daha akşamsı otuz iş, otuz kardeşimizi işten çıkarttı. Ertesi günde onları arabulucuya gönderdi. Arabulucuda da üçte birini teklif ettiklerini söylediler. Biz bunu öğrendik. Ama sendika bize sürekli sakin olun arkadaşlar, çalışın arkadaşlar. Bu şekilde bizi yönlendirdi. En son biz kadınlar olarak toplu şekilde bir avukatla görüştük. O avukat bize, arkadaşlar siz hala neyi bekliyorsunuz diye bizi yönlendirdi. Sizin toplu eylem hakkınız var dedi. Biz bunu öğrendikten sonra ertesi gün ben sadece arkadaşlarıma, arkadaşlar ben çalışmıyorum dedim. Yani makinamı açmayacağım dedim. Zaten onlar da o kıvılcımı bekliyorlarmış. Biz ertesi gün çıktık kapıya, sendikacıların da hemen haberi oldu bundan. Onlar direkt bunu duyunca geldiler. İşte hala bizi sakinleştirmeye uğraşıyorlar arkadaşlar. Girin içeriye, çalışın, biz halledeceğiz. Neyi halledeceksin diyoruz, bana bize hala yasal süreci anlatmaya çalışıyor. İşte avukata vereceğiz. Ya diyoruz ki şu an ne yapabiliriz diyoruz. Yok yani yine bastırdık biz. Üstüne üstüne gidince bir daha bir dakika dedi, biz yukarı çıkıyoruz dedi. Son bir görüşme yapacağız dedi. Biz de patronun binasının önüne geçtik. Orada oturduk. Bekledik onların dışarı çıkmasına. Onların da sonunda çözdüler ki bu işçi artık son raddeye gelmiş. Arkadaşlar biz toplu eylem hakkımızı kullanarak çalışmıyoruz. O gün bugündür çalışmıyoruz. Bir kadın o sıcakta altı saat orada durdu. Ayılanlar, bayılanlar, astım krizi geçirenler. Yani ce- cehennem gibi bir gündü ya. O çevik kuvvetler, ben hayatımda çevik kuvvet görmüş insan değildim bugüne kadar. Hani her şeyi yaşadık. Daha nelerle karşılaştık. Buraya bir pankart asmıştık. Vazgeçmeyeceğiz üzerinde. Hep alacaklarımızı. Biz işte sabah gelirlerken patronun kızı bunu görüyor. Sökmeye çalışıyor. Sökmeye çalışırken de düşüyor. İncitiyor hatta. Bacağını mı ne?
Yani biz burada hani bir takım mücadeleleri veriyorsak, hani sen de bu insanların hakkını ver de gitsinler ya. Ne sana beddua gelsin, ne de buradaki işçi burada sürünsün. Ha biz bunu da anladım ben. Ee, sermayenin kadını erkeği yokmuş. Yani kadın da aynı şeyi yapıyormuş, erkek de aynı yap- şey yapıyormuş. Biz ortalama seksen yıl yaşıyoruz ya. Biz insanoğlu neyin peşindeyiz? Niye bölüşmeyi öğrenemiyoruz? Bütün sendikalara, bütün belediye başkanlarına, bütün siyasi partilere ayırmaksızın hepsini bekliyorum. Kadın kollarıymış, ne bileyim bütün ya işçileri daha çok yani. Burada A, B diye ayırmıyorum. Herkes gelsin, herkes görsün. Ya bir yerde zulüm varsa zaten sessiz kalan dilsiz şeytandır ya. Kimse bana bugün, bugün banaysa yarın öne ona. Ben bugün ben rahatım, ben yan gelip
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Ben Sema Lermi. altı yıldır E T F Tekstil'de çalışıyorum. Burada direniş yap, şu anda bir direnişteyiz. Bu direnişin sebebi de haklarımızın alın, alamadığımız için. Haklarımızın üçte ikisini patronumuz gasp ediyor. Gerekçe olarak da maddi sıkıntılarından bahsediyor. Direnişe niye başladık? Ee, biz bir Temmuz'da patronumuz bize e, bir bildirge sundu vekilleriyle. E, işveren vekili bize dedi ki biz dedi, fabrikayı otuz bir Ağustos itibariyle kapatıyoruz, kapıyı kilit vuruyoruz maddi olanaksızlıklardan dolayı. Ama siz hiçbir hak kaybına uğramayacaksınız, bütün haklarınız ödenecek dedi bize. E, biz bu üzüntüyle zaten hani fabrikamız kapanıyor, çalıştığımız yeri seviyoruz, çalışıyoruz. E, bu üzüntüyle tekrar makinalarımıza gidip çalışmaya başladık üretime. Gayet de güzel çalışırken yirmi dört saat sonra bize bir haber geldi. Haklarımızın üçte ikisini patron tarafından gasp edildiğini, sadece üçte birinin bize verileceği söylendi. Bu bizi çok üzdü. Bu üzüntüyle yine çalışmak zorundayız. Çalışıyorduk. E, sonrasında e, bize dendi ki biz e, kaldıramayacak duruma geldik. Nasıl olur, bizi kandırdılar, işte yirmi dört saat önce verileceği, yirmi dört saat sonra verilmeyeceği söylendi deyip biz dışarıda bir e, direniş gerçekleştirdik. Bu direnişle birlikte e, bizim izi, bizim içeride olan izinlerimizi bize zoraki olarak kullandırmak istedi. Çünkü rahatsız oluyorlardı bizim eylemlerimizden dolayı. E, bu Eylemlerden dolayı zaten bir beş günlük bir beşinci gününde, eylemin beşinci gününde ben artık psikolojik olarak çok yıprandığım bir anda zaten gece uykusuzdum. Beş gündür de zaten doğru düz uyumuyorduk. E, burayı terk etmiyorduk yani biz. E, alacaklarımızı alamadığımızdan dolayı patronla bir görüşme talep ediyorduk. O görüşmeyi de kesinlikle bize yapmayacağını söyledi. Yapam, yapmadı da. E, bu psikolojiyle birlikte ben çatıya çıktım. Çatıda sesimizi duyurmak istedim. Ama orada da gelip bizimle muhatap olmadı ya da e, başkanlarımızı çağırıp da bir toplantı kabul etmedi ya da onların taleplerini geri çevirdi. E, orada demedi ki bir anne var, üç çocuk annesi çatıda, ben de bir anneyim deyip vicdanı sızlamadı. E, bizim talep, görüşme taleplerimizi yine ter, e, reddetti. E, bunun akabinde benim işte e, başkanları, Deritex Sendikası Genel Başkanı Malkum Alagöz ve e, Türk İş Başkanı, e, Türk İş İstanbul Bölge Sorumlusu Adnan Başkan e, yukarı çıkarak benim artık canımdan korktuklarını, beni e, işte bir şekilde ikna edip beni aşağı indirdiler. Aşağı indik ama bak bugün on ikinci gündeyiz. Bugün kapıya sur gibi bir duvar örmüş. İşte bir kapı yapmış, sur gibi, hapishane gibi. İçerideki arkadaşlarımız çıkamıyor. Çıkarsa bir daha giremiyor. Biz mesela giremedik. Sabah geldik, ben giremedim içeriye. Patronun tavrı bize hala yıldırma politikaları uyguluyor. Hiçbir şekilde geri dönmüyor verdiği şeyden. Ee, o hala aynı teklifle ilerliyor. Yani bizi hiçbir şekilde muhatap almıyor. Bundan sonra bu şekilde de olsa devam ettireceğiz. Yani bilmiyorum, burada da olsa bu direniş sürecek. Bazı planlarımız var tabii, eylem planlarımız. Bunları da sırayla yapmayı düşünüyoruz. Sırasıyla. Bunları şimdi buradan söylemek istemiyorum. Ama e, sıraya koyduk. Bu eylemler devam edecek. Beni e, çatıya çıktığım için yirmi beşinci koda ikiden atmış. E, bu ahlaksızlık kodu oluyor. Ben soruyorum şimdi. Ben hakkımı ararken ahlaksız oluyorum da e, kendisi bizim hepimizin haklarını yerken çok mu ahlaklıymış acaba? Emek hırsızı Sanem Dikmen diyorum. Hashtag'imiz de budur. Lütfen herkes bunu hashtag yapsın Twitter'da. Emek hırsızı Sanem Dikmen. Ben çocuklarıma onurlu bir gelecek bırakacağım. Sen ne bırakacaksın çocuklarına? Demek istediğim, arkadaşlarımın hakkını versin. Beni zaten atmış da tazminatsız çıkışımı vermiş. Mahkeme yoluyla tabii ki devam edeceğim. Arkadaşlarımın eylemlerinde de her yerde her zaman bulunacağım. Ee, ama arkadaşlarımın hakkını versin yani. Artık bu insanları buralarda zelil zebil etmesin.